Herkese merhaba. Korona Günleri söyleşilerimiz devam ediyor. Selen Öğüt ile birlikteyiz. Hekim Selen Öğüt ile birlikteyiz. Hocamıza aile hekimliği sistemi bu dönemde özellikle çok merak edilen, hepimizin de tam detaylarını bilmediği aile hekimliği sistemi ile ilgili ve korona günlerinde neler yapmamızla gerektiğiyle ilgili bir söyleşi yapacağız. Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Sizi biraz tanıyabilir miyiz hocam? Sizi ve e, çalıştığınız kurumu biraz anlatır mısınız bize?
İstanbul'da aile hekimi olarak görev yapıyorum. Pendik'teyim. Fevzi Çakmak Aile Sağlığı Merkezi'nde çalışıyorum. on dört senedir hekimim.
E, aile hekimliği sistemi dediğimiz zaman hocam herkesin herkes bir sağlık ocağı diyor. Sağlık ocağı kavramı doğru mu?
O eski sistemdi. Eski sistemdi. Şimdi yeni versiyonu aile hekimliği, aile sağlığı merkezi.
Aile sağlığı merkezi. Peki hocam e, kaç hastanız var? E, ne yapıyorsunuz orada siz?
İstanbul yoğun bir il bildiğiniz gibi. Ortalama İstanbul genelinde üç bin beş yüzün üstünde aile hekimi var. Ve hemen hemen her aile hekiminin dört bine yakın hastası var.
dört bin.
Nüfusumuz dört bin. Evet, ortalama dört bin. Artı eksi dört bin diyelim. Yani hani çok yakın sayılar.
Yani siz dört bin kişiden sorumlusunuz diyebilir miyiz hocam?
Evet, evet.
Peki aile hekimimizi nasıl buluyoruz? Nereden bulacağız? Diyelim ki bilmiyoruz. Bilen çok insan var ama.
E-Devlet'ten bakabilirsiniz. Çünkü bazen insanlar il değiştirdiği zaman ikametgahlarını değiştirdiklerini, aile hekimleri değiştiğini zannediyor ama değişmiyor. Hani güncellemeniz de faydalı olur. En azından taşındığınız ile güncelleyebilirsiniz. Onun dışında bazı arama motorlarından aile kim sorgulama yerleri var. Buradan da T C kimlik numaranızla sorgulama yapabilirsiniz.
Peki dört bin hastayla nasıl bir iletişim içindesiniz hocam? Geliyorlar mı? Sizi telefonla arayabiliyorlar mı? Ulaşabiliyorlar mı? Nasıl bir sistem işliyor?
Sorgulama yaptıktan sonra zaten şöyle söyleyeyim, her sağlık, aile sağlığı merkezinin internet üzerinde bir maili var. Oradan hem sağlık ocağınızın mailini bulup sağlık ocağınızla ilgili bilgileri alabilirsiniz. Hem de e, sağlık ocağının telefonlarını zaten o mail adreslerini yazmak, bulmak zorundayız. Oradan sağlık ocakları telefonlarınızı bulabilirsiniz. Daha sonra kendi aile hekiminizle iletişime geçip ondan da e, bir telefon talep edebilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü e, hepimizin e, hastayla daha kolay iletişim kurabilmesi için ayrı bir telefon numaramız oluyor. E, çünkü sadece hasta olarak görmeyin, bebek, çocuk, gebe izlemler de var. E, haliyle annelerle babalarla iletişim halinde olmak zorundayız. Çocukların aşılarını takip etmek zorundayız. O yüzden hani kendi işimizi de kolaylaştırmak, hastaların işini kolaylaştırmak için ulaşabilecekleri bir numara her zaman bulabilirler.
Peki o zaman sizin o diğer telefonunuzun e, hattı hiç <laughs> susmuyordur herhalde. dört bin tane de hastanız olduğunu.
Yani daha çok mesai saatleri için cevap veriyoruz. Çünkü sonuçta bizlerin de aileleri var. Ama tabii hani şu günler biraz farklı günler. Şu günlerde daha kolay, daha farklı zamanlarda ulaşabilirler. Mevcut durumdan dolayı.
Peki hocam. Peki hocam, direkt aile hekimliği sistemine başvuruyla başlayalım korona günlerinde.
Hı hı.
Onun öncesinde de bu semptomlar, çok tartışılan semptomlar. Kendimizde hangi semptomları görürsek aile hekimliği sistemine başvuralım?
Ya, e, bakanlığın en çok önemsediği şey ateş.
Ateş.
Ateş. Ama e, insanlar öncelikle ateşin ayrımını bilmiyorlar. Yani otuz altı otuz altı buçuk ateşim var diyerek gelen hasta da var. Hani bizim için önemli olan e, otuz yedi nokta bire kadar bizim için ateş sayılmıyor zaten.
Hı hı hı.
E, otuz yedi birden sonra otuz yedi buçuğa kadar subfebril ateştir. Ancak mevcut hastalık için ateşin otuz sekiz buçuğun üstünde ve devamlılık arz eden şekilde olması gerekir. Yani e, takip eden günler içinde ateşin devamlılık gösteriyor olması gerekir. otuz sekiz buçuk üstü devamlılık arz eden bir ateş olması gerekiyor.
Yani şöyle mi anlayalım hocam? otuz sekiz buçuk ateşimiz var. Alışageldiğimiz bir takım ateş düşürücü ilaçları aldık ki orada da
Parasetamol dışında mümkünse çok kullanmasınlar. Yani evet, parasetamol en basit.
parasetamollü ilaçlar, evet. Aldık o ilacı ve kaç gün düşmeyince biz artık kendimizde semptom var diyelim. Bir gün mü bekleyelim, iki gün mü bekleyelim hocam?
Yani, yani onu gün olarak söylemek çok doğru değil. Çünkü beraberinde ateşle beraber başka şeyler de gösteriyorsa hasta, halsizlik, eklem ağrısı, yutkunma zorluğu, ağzında tat alamama gibi başka semptomlar da gösteriyorsa öyle iki gün falan beklemesinler. Direkt başvursunlar zaten.
Başla. Peki hocam, semptomları gördük. Ateşimiz otuz sekiz buçuk üstünde. Parasetamollü ilaçlarımızı aldık ama ateşimiz düşmüyor. Başka semptomlar da görüldü. Size başvurduk. Siz ne yapıyorsunuz?
Ee, sağlık ocağında her geleni, yani aile sağlığı merkezinde pardon, her geleni e, zaten pozitif vaka gibi değerlendirmek zorundayız. Hem kendimizi hem halk korumak adına. O yüzden mutlaka gelirlerken maskeyle gelmek zorundalar. Artık maskesiz aile sağlığı merkezlerine ya da sağlık kuruluşlarına hastalar alınmıyor. Mutlaka maske takılması gerekiyor.
Hı hı hı.
Onun dışında çok yer kendi bir karantina odası belirledi. Ee, sağlık ocağında tek bir bölgede hasta muayenesi var.
Bütün odalara hastaları almıyoruz. Hani çünkü sadece hasta insanlar değil, sağlam insanlar da geliyor. Onları izole etmek, onları korumak zorundayız.
Hı hı, hı hı, hı.
E, muayenesini aldıktan sonra hastayı sorguluyoruz. Şu dönemde bakanlık çok fazla boğaz muayenesini önermiyor. Çünkü bulaş yaptıracağı için. E, vaka teması mutlaka sorguluyoruz. Eğer yani son zamanlarda testi pozitif olan bir temas etti mi, biriyle görüşü mü ya da ilk başlarda yurt dışından geldi mi ya da yurt dışından gelen biriyle temas etti mi sorguluyorduk ama artık onun pek bir önemi kalmadı.
Doğru, doğru. Gelemiyorlar çünkü.
Yani gidemiyorlardan ziyade zaten iş artık ondan çıktı. Yani sadece artık yurt dışı değil, de kendi vakalarımız hani birinci ana vaka var. O yüzden artık iş ondan çıktı.
Hı hı, hı
O yüzden hani artık yurt dışı teması çok fazla sorgulamıyoruz. Şüphelendiğimiz hastaları, muayene sonucunda şüphelendiğimiz hastaları mutlaka ilçe sağlığı bildiriyoruz. İlçe sağlıkla görüşüyoruz. Ee, onun dışında, ondan sonra pandemi hastalarına yönlendiriyoruz. Ama şöyle bir şey var, ilçe sağlık bazen şey yapabiliyor. Ee, hastayı kendi de izole edip alabiliyor. Ee, tahlilleri oradan da yaptırabiliyor. Ee, zaten aile sağlığı, yani aile sağlığı merkezinde her doktorun bir listesi var. Ee, özel takip izlemli hasta listesi bu.
hı, hı hı.
Ee, bu korona pozitif olan, evde izlenen hastalar ya da işte vaka temaslı insanlar, test sonuçları negatif çıksa bile on dört gün izlenmesi gereken hastalar diye bir liste var. Biz onları on dört gün boyunca bu hastaları arıyoruz.
Hı hı.
Zaten öyle bir durum varsa hasta direkt listemize de düşüyor. Ee, bu tür durumlarda evde olan bir hasta e, semptomları başlarsa eğer direkt bize telefonla ulaşıp bize ilçe sağlığa bildirdiğimiz zaman ilçe sağlık gidip hastanın ev, evde de testini yapabiliyor. Yani illa bir yerlere gitmesi gerekmiyor hastanın.
Yani hasta size başvuruyu yaptıktan sonra bir kontrol sisteminin içine girmiş oluyor.
Evet, evet. Ama zaten eğer dediğim gibi vaka temaslıysa, sonucu daha önceki sonucu negatif de olsa, e, biz ilçe sağlıkla görüştüğümüzde şöyle şöyle bir hastamız var, vaka temaslı ama semptomları başladı dediğimizde zaten gidip hastanın evden de numune alınıyor.
Peki bana şöyle soran arkadaşlar var. Ya biz hiç aile hekimliği sistemiyle, sağlık merkeziyle falan uğraşmayalım. Doğrudan hastaneye gidelim. Ne olur ki daha basit bir yol, yani özel hastane ya da pandemi hastanesi, biz direkt hastaneye gidelim diye soran arkadaşlar var. E, o bir yöntem değil mi?
Yani aslında bir yöntem ama şöyle bir şey var. E, e, pandemi hastaneleriyle şey ilişki korona pozitifliği üzerinden yürüyor. O döneme kadar eğer yapılan testler negatif çıkarsa bunun bir mali getirisi var. Hani hasta bir bununla uğraşacak.
Hı hı.
Ve pandemi hastanelerinde de gelen hastanın ne halde olduğunu bilmiyorlar. Sonuçta direkt hastaneye gitmek çok mantıklı değil. Çünkü sağlam insanın hasta çıkma ihtimali de var. Yani onu göze alarak giderse tabii gidebilirler.
Yani gidelim ama korona, <clears throat> korunaklı bir yer değil diyorsunuz.
Yani
Yani şu dönemde sağlam insanın hiçbir bulgusu olmadan sırf testi yaptırmak için bir hastaneye gitmesi kendini riske atmaktan başka bir şey değil. Yani bu özel hastane ya da devlet hastanesi olsun hiç fark etmez.
yani
Hani sağlam bir insanın test, sadece test yaptırayım mantığıyla gidip yaptırması çok yanlış.
yani diyorsunuz ki hocam gitmeyin, kafanıza göre böyle bir hastaneye vesaire gitmeyin. Çok güzel bir sistem var, aile hekimliği sistemi var. Direkt başvurun ve prosedüre girin diyorsunuz.
Kendi yakınmaları varsa bakanlık sorgulama sistemini de çıkar yaptı. yüz seksen dörtten direkt hasta kendi şikayetlerini anlatıp hani gerekli şekilde yönlendirmeyi de alabilir. Yani illa aile hekimliği üzerinden başvurmak zorunda da değil. yüz seksen dördü kendi arayıp bu sisteme dahil olabilir hasta.
Peki hocam, çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu antikor testi. Yani ben daha önce e, semptomlarım vardı. Acaba korona geçirdim mi, bu testi yaptırayım mı diye çok istek var. Bu durum nedir hocam? Yani yaptırabilir miyiz bu testi? Faydası var mı?
Antikor testi, antikor testi P C R testleri. Antikor testleri aslında tanı koydurucular değil. Burada e, sizin virüsle karşılaştığınızı göster-, gösteren testler. Yani antikor testinin pozitif çıkması bu insan evet virüsle karşılaşmış ve buna karşı vücudu bir cevap vermiş, bağışıklık geliştirmeye başlamış demektir. Ama bu sizin hasta olduğunuzu ya da hastalığı geç, yani o an hasta olduğunuzu gösteren testler değil.
Peki daha önceden bu <clears throat> virüsü aldım ve buna karşı antikor geliştirdim. Bu iyi bir şey herhalde. Herkes de bunu...
Bağışıklık, bağışıklık olduğunu gösteriyor. Hatta şu an e, bakanlık ayrı bir şey oluşturdu. Bu P C R pozitif çıkan belli özelliğe sahip hastalardan kan alarak bunları hasta insanların tedavisinde kullanmaya başladılar. Özellikle Kızılaylar bu konuda destek. Hani bu insanlardan kan toplayıp şu an hastanelerde yoğun bakımda tedavi olan hastalara kaynak sağlıyorlar bu kanlardan.
Doğru. Hocam bu iç rahatlatıcı, <clears throat> iç rahatlatıcı bir şey. Bu testi gidip yaptırabilir miyiz? Yani ben daha önce e, bu virüsü aldım mı testini yaptırabilir miyiz kendimiz?
Yani diyorum ya şu an için gerek yok. Eğer semptomunuz yoksa, belirtiniz yoksa bunu yaptırmanızın hiçbir anlamı yok tek başına. Çünkü yani çünkü sizin o an hastalık tanısı koydurmayacak size.
Ya.
İlaç tedavisinin başlanmasına da gerek olup olmadığını belirlemeyecek. Semptomları olan ama şöyle bir şey var. K temaslısınızdır, pozitif biriyle karşılaşmışsınızdır, semptomlarınız başlamıştır. Tabii ki. Tabii ki.
Peki hocam, e, çok televizyonlarda falan çok tartışılıyor. İşte şuna dokunursanız şu kadar virüs alırsınız. E, kaç tane virüs alınca bu iş e, kötüye sarıyor? Yani.
Yani öyle kaç tane diye bir şey yok.
<clears throat>
Burada en önemli şey insanların bir defa bağışıklık sistemi.
Hı hı.
İkincisi de kaldığı virüs, yani maruz kaldığı virüs miktarı.
Hani ne kadar çok virüse maruz kalırsanız hasta olma ihtimaliniz o kadar fazla.
Yani virüsten kaçabildiğimiz kadar kaçalım diyorsunuz hocam.
Evet, evet.
Bir de benim sizin söylediklerinizden anladığım, işte o testi yaptırayım, bu testi yaptırayım, bunlarla falan hiç uğraşmayın diyorsunuz. E, semptom var mı yok mu kendinizi izleyin diyorsunuz. Ama bu semptom, semptomlar konusunda da çok kafa karışıklığı.
Evet.
Geçenlerde bir arkadaş aradı. Ya bende bir kaşıntı başladı dedi. Kaşıntı başladı dedi. Bu semptom mudur dedi. Bilmiyorum vallahi dedim. Hakikaten kaşıntı semptom mudur hocam?
Ee, Amerika'da son bakılan verilere göre ürtikerle, yani kaşıntıyla seyreden alerjik reaksiyonlarla kendini gösteren korona vakaları var. Şu an virüsün tam olarak nasıl davrandığını biz de bilmiyoruz. Yani bakanlık da izlem halinde. Çünkü çok yeni bir şey bizim için. Hani nasıl bir yol izlediği, nerelere tuttuğu, nereleri enfekte ettiği, hangi bölgelerde semptom çıkardığını tam olarak bilmiyoruz. Ama işte ürtikerle, konjüktivit yani göz iltihabıyla gelen, işte ağzında tat alamama, tat duygusunda kaybolmayla gelen hastalar var. Yani çok farklı bölgeleri etkilediği söyleniyor.
O zaman en ufak bir şüphede başvur diyorsunuz hocam, doğru mu? Yani çok çok net tanımları yok bunların.
Evet.
Ee, en ufak bir şüphede ha, hastaneye gitme diyorsunuz, sağlamken <laughs> hasta olursunuz diyorsunuz.
Yani öncelikle bir aile hekiminizle ya da yüz seksen dörtte yine kendinizi sorgulatıp ona göre bir yol çizebilirsiniz. Belki de gereksiz bir endişeye kapılıp gereksiz yere gitmektense hani takipli olarak gitmek daha mantıklı.
Şimdi ben mesela bu söyleşiyi sizle yapınca, sizle tanışınca aile hekimliği sistemine müthiş güven sağladım. Müthiş. Yani bundan sonra en ufak bir şeyim oldu mu aile hekimini arayacağım. Fakat aile hekimliği sisteminden uzak olan insanlara da, tanışmamış ya da bilmeyen insanlara da bunu herhalde çok anlatmamız gerekiyor ki bu doğru işleyen bir sistemdir. Mutlaka aile hekiminizle e, bağlantı kurun demek gerekiyor herhalde.
Evet. Zaten ilk çıktığında bakanlık herkese bir aile hekimi atadı.
Peki hocam.
Yani nüfus kaydınıza göre hani iki bin on yılında tüm, tüm Türkiye'de iki bin on yılında yaygınlaştı aile hekimliği sistemi.
Hı hı, hı.
iki bin onda herkesin nüfus kaydına göre, daha önce geçen iller de vardı tabii. Herkesin nüfus kaydına göre zaten direkt bakanlık bir yer, bir aile hekimi atadı insanlara. Sadece sorgulaması kalıyor bundan sonra insanlarda.
Peki hocam, çok çalışıyorsunuz. Bütün sağlık çalışanları gibi müthiş bir baskı altındasınız. E, fedakarca çalışıyorsunuz. Bu süreçte sizi hafif gülümseten e, olaylar oluyor mu gelen hastalarla iletişimde?
Oluyor, oluyor. Yani e, Ben de mesela şey, hastaları korumak adına tabii biz de maske takıyoruz, gözlük takıyoruz, siperlik takıyoruz. Hastayla aramıza sosyal mesafe koyuyoruz. Mesela hastaların gözleri büyüyor. Hani niye uzaklaşıyorsunuz dediklerinde ben şey diyorum, sizi korumak için, bende olup olmadığını bilmiyorsunuz dediğim zaman bir gözleri büyüyüp benden böyle bir beş metre kaçıyorlar. Ama o zamana kadar böyle yakın mesafedeyiz ama bende olabilir dediğim zaman araya hemen bir mesafe koyuyor insanlar.
<laughs>
Gözleri büyüyor. Bu çok, yani bu bize en çok güldüren şey bu oluyor aslında.
Peki hocam, vaktiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Aydınlattığınız için çok teşekkür ederim. Size çok çok kolay gelsin. Çok çok sağ olun hocam.
Sağ olun.